Szymański'nin bileğine bastı. Abartan fanatikler kırmızı bile diyen var da. Abi sarı çıkarmadı ya. Ya bunun adam faul yapmadı, Fenerli Szymański'ye sarı kart çıktı. Şimdi bütün bunlara niye sebep oluyorsun kardeşim? Sebep ne? Sebep ne? Sebep, ben artık hakem oyunlarına inanmazdım. Artık beni bile artık paranoyak yaptılar. Ben artık onun için o tweet'i attım. Bu paranoya halinde diyorum ki bunlar, bu senin dediğin ya Melih, 3 ile 33 arası hani. Öyle 3 ile 33 arasında herhalde Zorbay Küçük ve onun gibiler diyorlar ki lan bu takımdan yok biz penaltıda icat etsek, orada bir yanlış çizgiyle bir offside kaptırsak, bir uydurma bir şey de çıkarsak bunlar maçı gene 4-2 5-2 kazanırlar. Ben böyle hasar veremem. Ne yapayım? İşte sarı. Sarı, kırmızıya bağlarsam Kırmızıyı da çıkarırsam sarının peşinden 10 kişi bırakırım.
Hem de biraz dinlenmiş olurum.
Olmadı mı? İşte böyle ceza sınırına gelir. Sarı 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 sarı. Tık bir tane maçta dördüncü sarı. Hadi bakalım önemli bir haftada eksik olur. Herhalde böyle zarar veririm. Yani bir Fenerbahçeli böyle düşünmeye başladı artık.